Eee, İzmir'de yaşıyoruz ve dolayısıyla Türkiye için şanslı bir coğrafyada yaşadığımızdan dolayı burada çalışan kadınların toplum hayatına katılması konusunda son derece şanslı olduğumuzu düşünüyorum ama yeterli değil. Ben yirmi altı yıl çok kurumsal bir şirkette, Koç Holding'de çalıştım. Hani orada bir kadın erkek ayrımı asla hiç hissetmemiştim ama sonra mali müşavir olarak, eee, çalışıyorum ve benim sektörümde de kadın, eee, olarak bayağı, eee, meslektaşım var. Çünkü biz kadınlar daha titiz, daha detaylı çalıştığımız için finans, para, hesap, muhasebe işlerinde çok daha başarılı olduğumuzu düşünüyorum. Ama şu eksikliği görüyorum, cesur değiliz. Hep kendimizi bir adım geride ve kendi değerimizi yeterince, eee, göremiyoruz. Kendi değerimizi yeterince hissettiremiyoruz. Yani hep hayır demekte zorlanıyoruz. Bir şey olduğunda ben bunu yaparım diye öne atılmak da hep böyle bir adım geri ve dolayısıyla ne oluyor? Erkeklere biraz daha boş alan kalıyor. Ege İş Kadınları İzmir ve bütün Ege bölgesindeki, e, iş kadınlarının bir çatı altında toplayan ve bu gerçekten, e, başarılı iş kadınları bir araya gelerek biz gençlere özellikle veya daha dezavantajlı konumdaki kadınlarımıza men-, mentorluk veya farklı alanlarda fırsat yaratmaya uğraşıyoruz. Bunun için bir sürü projelerimiz var ve bütün kapılarımız, e, gerçekten iş kadını olan veya iş kadını olmayı düşünen herkese açıktır. E, çalışmalarımızdan da takip ederlerse çok sevinirim.